U D E F ve yedi kıtanın Uluslararası Öğrenci Derneği ve Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu'nun düzenlediği çok öğren, çok önemli bu misafir öğrencilerle Türk öğrencilerinin e, buluşması etkinliğini düzenliyoruz burada. Bu etkinliğe ben hepiniz hoş geldiniz. Bu etkinliğin yararlı, hayırlı, bereketli olmasını diliyorum. Değerli katılımcılar, biz dünyanın değişik ülkelerinden gelen bu misafir öğrencilerimizi çok önemsiyor, onları bağrımıza basıyoruz. Öncelikle onlara Türkçeyi öğreterek bizlerle daha içten, daha samimi iletişim kurmaları için programlar düzenliyoruz. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde dünyanın değişik ülkelerinden gelen, tabii hepimizin bildiği gibi Suriye ve Irak başta e, olmak üzere iki bin üç yüz, yani Türkiye'deki yüz elli bin öğrencinin iki bin üç yüzü sadece yani üniversitemizde orta öğretim düzeyindekiler hariç Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde bulunuyor. Ankara, İstanbul, Kahramanmaraş, Adana ne ise bizim için Mogadişu'da aynıdır, Kabil'de aynıdır, Bağdat'ta aynıdır, Şam'da, Hama'da, Humus'ta, Saraybosna'da bizim için aynıdır. Dolayısıyla oradan gelen kardeşlerimizle bizim e, Türkiye vatandaşı kardeşlerimiz arasında bir zerre kadar bir fark görmüyoruz ve birlikte bu tür etkinlikleri düzenliyoruz. Ben e, bu tür etkinliklerde emeği geçenleri yürekten e, kutluyor. Bu buluşmanın iyiliklere, güzelliklere, hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Benim öğrenci kardeşlerime birkaç sözüm olabilir. Ülkemize misafir olarak gelmiş, bizim medeniyetimizle, bizim bilimimizle, ilmimizle tanışmış ve tanışacak olan kardeşlerime. Çünkü bu ülkede olmanın bir önemi var, bir farklılığı var. Belki kendi yaşadıkları ülkelerden bunu daha iyi takdir edeceklerdir. Bu ülke, bu medeniyet, bu kültür hiçbir zaman bir devletin sömürgesi olmamış, hiçbir zaman da bir ülkeyi sömürmemiş bir medeniyet burası. Burada yaşadığınız zaman canınızdan, malınızdan emin olursunuz. Bunun devlet güvencesinde olduğunu sadece bugün değil, yüzyıllar öncesinden de Bu ülkeye, bu topraklara, Osmanlı'nın sınırlarına bir defa girmiş olan herkes, her din, her cinsiyet, her ırk buna şahit olmuştur. O yüzden burada yaşamanın bir farklılığı var. Biz de çocuklarımızı yurt dışına gönderdiğimizde, yurt dışındaki üniversitelerde okumasını istediğimizde onlara hep şunu söyleriz. Korkumuzdur aslında bu. Aman ha, oranın ilmini, fennini alın ama kültürüne karışmayın. Kültürü sizi etkilemesin. Böyle deriz çocuklarımızı yurt dışına gönderdiğimizde. Ama şimdi bu kardeşlerime söylüyorum, bizim kültürümüzden, bizim edebiyatımızdan, bizim şiirimizden, bizim ahlak anlayışımızdan, bizim yaşam tarzımızdan, kısacası medeniyetimizden sonuna kadar faydalansınlar. Çünkü bütün dünyaya örnek olmuş bir medeniyet. Değerli kardeşlerim, söylemek istediğim şu. Çok güzel bir medeniyette, çok güzel bir ülkedesiniz. Her şeyi örnek alınacak bir ülkede. Bu ülkede yaşadığınız zaman sizin misafir oluşunuz ancak size hürmet edilmesi sebep olabilir. Bir ayrımcılık sebebi olamaz. Bunun kıymetini bilin. Ama bir şey daha söyleyelim. Bu ülkede bir de şehir var ki Kahramanmaraş ismiyle müsemma, kahramanlığıyla nam salmış. Bu şehrin değerlerini, bu şehrin tarihine sahip çıkışını da gittiğinizde kendi ülkenizdeki annenize, babanıza, eşinize, dostunuza, belki öğretim görevlisi olacağınız üniversitelerde öğrencilerinize mutlaka anlatın. Bir şehrin kendi kaderini nasıl tayin ettiğini, kendi istikbali söz konusu olduğunda her şeyi nasıl feda etmeye hazır olduğunu ve kahraman şehrimizin kahramanlıklarını da gittiğiniz yerde anlatmanızı istiyorum. Ben Muharrem Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyonun içindeyiz. İçinde bulunmaktan da gurur duyuyoruz. İnşallah gün boyu burada etkinliklerimiz devam edecek. Emeği geçen herkesin eline sağlık. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünü tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırküme bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, engellere sığmam taşarım.
Garbin afakına sarmışsa çelik zehirli duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanla boğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kafensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesini mabedimine göğsünü namahremeli. Bu ezanları ki şehadetlerin dini temeli, edebi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arş eder belki başım.
Dalgalanan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal.
Ee, Bizim bugün e, tatlımızı yaptık, yemeklerimizi yaptık. Ben Tanzanyalıyım. Ee, Bir, bir yemek yaptık, bu ismi kaçori. Şöyle göstereyim. Ee, Şu kaçori patat patates ile yapılıyor. İçinde sebze var ve baharat biraz var. Onun isim kaçori, bizi çok e, kahvaltı yiyoruz. Ve e, şurada var. E, şu onun isim kaymati. E, hamur ile yapılıyor ve üstüne şeker koyuyoruz.
Peki ortamı nasıl buldunuz? Güzel mi?
Maraş çok güzel bir yer. Yani aslında güzel buldum. Teşekkür ederim. Çok sevdim.
Ee, bu bizim tatlı. Hamurdan yaptı falan. Hamur, muz içinde var, bal. Bir de şey, Şeker vani. Onlardan kullandık yani. Ayşe Ahmet Süleyman, ben Cibutiliyim. Maraş'ta okuyorum. Birinci sınıf Uluslararası Ticaret.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Üzerinizdeki yöresel kıyafetiniz galiba.
Evet, geleneksel kıyafetimiz, evet.
Bugün neler yaptınız?
Ee, bugün e, mantı yaptık, e, somsa, bir de e, bizim geleneksel yemeğimiz e, şekşeki tatlısını yaptık.
Adım Sara, Bosnalıyım. Maraş'ta üç senedir kalıyorum. Ebelik okuyorum.
Neler yapıyorsunuz, neler yaptınız?
Bizim meşhur Boşnak yemek yaptık, Boşnak böreği. Bir de tatlılarımız, hurmaşte ve yabukova pita.
Benim adım Ahmet Muhammed. Somaliliyim. Kahramanmaraş'ta, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi okuyorum.
Bugün burada neler yapıyorsunuz?
Bugün burada bizim kardeşlerimiz Türklerle kültürlerimizi tanıtıyoruz. Onlarla gösteriyoruz.
İlgi nasıl?
Çok güzel, iyi elhamdülillah.
Siz şu an ne yapıyorsunuz peki Somali olarak?
Biz şimdi malzemelerimiz, kültürümüzü burada getirdik. Yemekte de hazırdık. Bir sürü yemekler var, kültürümüz, güzel yemekler var.
Ee, Vüsal Aliyev, Azerbaycanlı öğrenciyiz burada. Yüksek lisans öğrencisiyim.
Bugün burada neler yapıyorsunuz?
Ee, burada on ikinci Uluslararası Öğrenci Buluşması. İşte ülkemizi tanıtıyoruz bu çadırda. Yani kültürümüzü, yemeklerimizden, tatlılarımızdan var, tarihimizden böyle anlatıyoruz. Şu an baklavamız var yani Azerbaycan'a özgü baklava var. Ablamız yaptı bizim, Gönül ablamız. Programa karşı ilgi tabii ki yani çok yani çok mükemmel yani. Çünkü yani burada bak farklı ülkeler var. Dinimiz bir. Yani dinimiz bir olduğu halde de gücümüz de bir olması lazım. Birlikte olmamız lazım. Bizde böyle bir laf var. Tek elden ses çıkmaz. Yani eller birleşecek yani. Hepimiz de burada birleştik. Bunu nerede gördük? Türkiye'de. Yani Kahramanmaraş şehrinde. Buradayız, bu şehirdeyiz. Yani bu şehre, bu ülkeye gönlümüzü verdik. Azerbaycanlıyız. Tabii ki öz Türk'üz. Ondan ziyade de yani yine de yani Müslümanlığımızı daha çok pekiştirdik yani. Yani önceden vardı tabii ki yani burada daha çok kaynaştık, gördük yani böyle. Teşekkür ederim Kahramanmaraş halkından, cemaatinden, milletinden. Çok saygılı, hürmetli geliyorlar, ziyaret ediyorlar. Bizim de amacımız bu zaten. Hepimiz birbirimizi tanımamız.
Güzel bir çalışmayı, etkinliğe şahit olduk bugün. Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonumuzun yüzlerce ülkeden öğrencilerimizin, dışarıdan gelen öğrencilerimizin bugünkü etkinlikte hep beraber onların emekleri var, gayretleri var. Tabii Türkiye açısından baktığınız zaman artık Türkiye kendi sınırları içerisinde olan bir Türkiye değil, etki alanı olan, genişliği olan bir ülke. Bu bugünkü programda onun çok somut, güzel bir örneği.
Dünyanın her tarafından gelmiş öğrencilerimiz Kahramanmaraş'ta, Türkiye'de ülkemizin kültürüyle, birikimleriyle beraber yetişiyorlar. İnşallah onlar ülkelerine gidip yönetici kademelere geçtiğinde de Türkiye'nin yakın dostları olarak oralarda bir misyoner gibi çalışacaklar. Bu kabil çalışmalar gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Bu kabil çalışmaları yürüten arkadaşlarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir misyon, önemli bir görev üstleniyorlar. Bugünkü program da güzeldi. Allah onlardan razı olsun. İnşallah önümüzdeki senelerde böyle güzel programlarda buluşmak temennisiyle diyorum.
Ee, başka ülkelerde yaşayan, başka ülkelerin vatandaşı olan, bizim ülkemizde misafir olan üniversite öğrencisi kardeşlerimizle bir
Teşekkür ediyoruz.
Kıymetli misafirlerimiz, şimdi size bir dünya turuna davet ediyoruz.
etkinlikteyiz. Kendi kültürümüzü yaşamalarını ve onların kültürlerinin de biz bugün burada tadına bakacağız, keyfine bakacağız.
otuz beş çadır, otuz beş ülke, otuz beş kültür, otuz beş medeniyet.
Ee, güzel bir etkinlik olmuş. Ee, onlar bizi anlayacaklar, biz onları anlayacağız.
Buyurun, birlikte gezelim.
Ee, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
U D E F'in e, Uluslararası Öğrenci Derneği ve Yedi Kıta Uluslararası Öğrenci Derneği'nin birlikte organize etmiş olduğu bir organizasyon. Burada dünyanın farklı coğrafyalarından kardeşlerimizin bir araya geldiği, kültür buluşmasının yaşandığı bir e, program. E, şöyle söyleyeyim, ülkemiz aslında Osmanlı altı yüz yıl dünyaya hükmetmiş bir devlet. E, bu bağlamda farklı kültürlerden, farklı ırklar, ırklardan insanların yüzyıllarca birlikte beraber yaşadığı bir e, medeniyetin evlatlarıyız. Bugün dünyanın sıkıntı yaşadığı, savaş e, yaşama ihtimalinin olduğu dönemlerde gençlerimizin, kardeşlerimizin birlik beraberlik içerisinde kültür dayanışması ve buluşması içerisinde bir arada olmasının çok büyük bir katkısı olduğunu, faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü gelecekte e, bu kardeşlerimizin iyi niyetli ve e, hoşgörülü olmalarının dünyanın geleceği açısından çok büyük bir ehemmiyet arz ettiğini düşünüyorum. Katkı sağlayan, emek veren herkese sonsuz teşekkürler ediyorum.
Evet, bugün Uluslararası Öğrenci Dernekleri Federasyonu U D E F'in bir programında bir aradayız. Yurt dışından ülkemize gelen çeşitli ülkelerin vatandaşları, karde-, öğrenci kardeşlerimizle beraberiz. Onların kültürleri, yaşam alanları, kültürümüzle birleşmeleri, bağdaşmalarını onları bugün burada şahit olduk. Bu organizasyonda emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Türkiye birleştirici ve barışçıl, e, düşüncesiyle, e, güzel bir ülke. Bunu herkes biliyor. Osmanlı'nın bakiyesi Türkiye Cumhuriyeti'nin herkese kucak açan bir ülke olduğunu herkes biliyor ve huzur içerisinde mutlu, mutlu bir şekilde nasıl yaşandığını, birlik beraberlik içerisinde nasıl yaşandığını burada yurt dışından gelen öğrenci kardeşlerimizle beraber yaşıyoruz. Onlar da burada eğitimlerini tamamlayıp gittikleri zaman Türkiye'yi anlatacaklar. Türk insanının, ülkemiz insanların misafirperverliğini anlatacaklar. Sömürgeci olmayan bir Türkiye'nin dünyada nasıl sevindiğini anlatacaklar. Bu bağlamda önemli. Tekrardan emeğe geçen tüm kardeşlerime, herkese teşekkür ediyorum.